Aigrain dünyanın en büyük ters köşe listelemesine hazırlanıyor. Instagram hesabından son paylaşımında diyor ki bu listelemeyle Merkür'ü sallayacağız diyor. Dünyanın ilk yapay zeka listelemesi çok yakında başlıyor. 0.95 centten listeleme yapacağıyla ilgili bir paylaşım daha yaptı. Sevgili dostlarım, bakın öyle böyle değil. Aigrain burada büyük bir ters köşeye hazırlanıyor. Burada şunu anladım ben. Diyor ki bu listelemeyle Merkür'ü sallayacağız diyor. Bu ne demektir? Büyük bir ses getirecek. Listeleme gelecek demektir. Biz burada 0.95 centten listeleme yapacak diyoruz. Hatta topluluğu 8 ila 10-12 dolara kadar çıkacak diyorlar diyoruz ya. Aslında Aigrain'in potansiyeli sonsuz bir güç var adamın elinde. Çünkü yapay zeka gibi bir teknolojiye sahip. Yapay zeka listelemesi yapacak. Bakın arkadaşlar, yapay zeka listelemesi yapacak. Yapay zekanın ne kadar güçlü bir sistem olduğunu biliyorsunuz. Bunu ilk listelemeye entegre eden token kim? Tabii ki de aigrain. Bu yüzden Aigrain'in bu listelemesi çok büyük ses getirecek. Peki aigrain ön satışını kapatmadan önce hocam nasıl alırım diye soruyorsunuz. Hala da hocam ben yapamadım diyorsunuz. Tekrar göstereyim. Video açıklamalar kısmında Aigrain'in ön satış linki var. Karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Arkadaşlar en kolay alım yöntemini göstereyim. Bir Ethereum'a 270 bin adet aigrain veriyor. Bakın burada gösteriyor. Şuradaki ön satış adresine mesela bir Ethereum gönderirseniz sizin cüzdanınıza 270 bin tane aigrain gelecek. Şuradaki ön satış adresini kopyalıyoruz. MetaMask cüzdanımızın Ethereum Mainnet ağına geçiş yaptıktan sonra bakın buradan Ethereum Mainnet ağına geçiş yapıyoruz. Sol üst tarafta. Şurada sağ tarafta gönder butonunu görüyor musunuz? Buraya basıyoruz. Adresi buraya yapıştırıyoruz. En az ne kadarlık alabiliyorsunuz? Bakın sol tarafta gösteriyor. 0.005 Ethereum'luk almanıza izin veriyor. 0.005 Ethereum veyahut ne kadar almak istiyorsunuz? 6 Ethereum ya da bir Ethereum'luk mu almak istiyorsunuz? Devam et butonuna bastığınız zaman token sizin cüzdanınıza geliyor. Bu tokeni aynı benim cüzdanımdaki gibi görmek istiyorsanız bakın aigrain 1 milyon 412 bin tane Aigrain'im var. Ne yapmanız gerekiyor? Sol tarafta kontrat adresini görüyor musunuz? Buradaki butona basıyorsunuz. Sol üst taraftaki tokeni içe aktarma adresini kopyalıyoruz. Tekrar MetaMask cüzdanımıza geliyoruz. Sağ tarafta 3 tane nokta var. Buraya basıyoruz. Buradan tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Adresi buraya yapıştır. Sonraki butonuna basarak tokeni cüzdanınıza ekleyebilirsiniz. Aynı bu şekilde tokenini buraya, hatta şöyle yapayım. Buradan Aigrain'i sileyim, tamam mı? Şu anda ne yaptık? Sildik. Tekrar sol taraftaki adresi buradan kopyaladım. MetaMask cüzdanıma geldim. Sağ taraftaki 3 noktaya bastım. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Adresi buraya yapıştır. Token sembolü EI, token 10 dalı 18. Bakın otomatik geldi. Sonraki diyorum, içe aktar diyorum. Tokenim başarılı bir şekilde geldi. Eğer hala yapamıyorsanız Instagram DM üzerinden bana ulaşarak yardım isteyebilirsiniz benden. Seve seve yardımcı olacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Sizleri son kez uyarıyorum sevgili dostlarım. Aigrain dünyanın en büyük listelemesine hazırlanıyor. Benden söylemesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.